Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 7. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 1. yazılı soru örnekleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar sınav sistemi biliyorsunuz ki değişti. Klasik açık uçlu sorular gelecek. Bu tarz bilgiler lütfen önemli not alın. Size klasik sorular olarak sorulabilir arkadaşlar. Meleklere inanan insan kimsenin görmediği yerde davranışlarına dikkat etmez ifadesi tabii ki yanlış. Dolayısıyla bu bilgiye Y yazalım. Her zaman davranışlarına dikkat edecektir. Allah'a Celle Celaluhu ve ahiret gününe inanan insan dünya hayatında söz ve davranışlarına dikkat eder. Çünkü bu dünyanın geçici olduğunu bilir arkadaşlar. Bu bilgi de doğru. Kıyamet Cebrail aleyhisselam adlı meleğin sura üflemesiyle kopacaktır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Cebrail değil biliyorsunuz ki İsrafil aleyhisselam. Dolayısıyla bu bir klasik sorudur. Sura üfleyecek meleğin adını yazınız şeklinde bir e, klasik soru sorulabilir. Önemli olan bu bilgiyi bilmek. Bu bilgiye yanlış diyoruz arkadaşlar. Cebrail değil İsrafil olacak. Şeytan Hazreti Adem'e saygı göstermiş ve önünde eğilmiştir. Tam tersi kibirlenmiş ve huzurundan gitmiş. Dolayısıyla bu bilgi de yanlış. Allah'a Celle Celaluhu ve ahiret gününe iman edip güzel işler yapanlar cennete girer ifadesi aynı şekilde doğru bir ifade arkadaşlar. Melekler evlenip çocuk sahibi olan varlıklardır ifadesi yanlış arkadaşlar. Meleklerin biliyorsunuz ki cinsiyetleri yok. Kız ve erkek olarak cinsiyet olarak yok. Bu sadece insanlar ve meleklere ait bir özellik. Dolayısıyla melekler evlenip çoluk çocuğa kavuşmaz. Var olan bir şeyi mutlaka görmemiz gerekir. Görmediğimiz şeyler yoktur ifadesi saçma bir mantık arkadaşlar. Biz şimdi aklımızı görmüyoruz. Akılsız mıyız? Beynimizi göremiyoruz. Beyinsiz miyiz? Değiliz tabii ki. Bunların olduğunun da delili var. Haliyle bu bilgi de yanlış. Hazreti İsa'nın aleyh, aleyhisselam annesinin adı Hazreti Meryem'dir. Bu bilgiye doğru arkadaşlar. Hazreti İsa'nın annesinin adını yazınız şeklinde klasik bir soru olarak da sorulabilir. Aman dikkat diyelim arkadaşlar. Mahşer amellerin tartılacağı terazinin adıdır şeklinde bir ifade var. Evet, mahş, terazinin adının mizan olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Mahşer öbür tarafta yani öldükten sonraki zamanda mahşer kıyamet koptuktan sonra toplanılacak alan mahşer alanı biliyorsunuz. Dolayısıyla bu bilgiye yanlış diyelim. Burası mizan olacak. Sizlere amellerin tartılacağı terazinin adı nedir diye sorulduğunda mizan yazmayı unutmayın.
Kiramen katibin adlı melekler insanları kabirde sorguya çekecektir ifadesi yine yanlış arkadaşlar. Kiramen katibin dünyadayken sağ ve sol omuzlarımızda yaptığımız iyilikleri ve kötülükleri yazan melekler. Dolayısıyla bu meleklere de dikkat edin. Kiramen katibin dünyada olacaklar. Münker ve Nekir e, kabirde bizi sorguya çekecek melekler. Dikkat edin biri bu dünyada biri artık öbür dünyada diyebiliriz. Bu bilgimizde yanlış diyoruz arkadaşlar. Bu e, dediğimiz gibi meleklerin klasik soru olarak geleceğini düşünüyoruz. Münker ve Nekir melekleri ne iş yapar? Kiramen katibi melekleri ne iş yapar gibi sorular da sorulabilir. Aman dikkat edin meleklerin görevlerine iyice öğrenin arkadaşlar. Aşağıdaki boşluklara verilen kelimelerden uygun olanları yerleştiriniz. Arkadaşlar yine klasik sorunun bir başka çeşidi. Böyle boşluk doldurmada sorulabilir veya direkt bilginin kendisi sizlere söylenebilir. Şimdi Cebrail, Sur, Mikail, Haşr ve Ahiret tam klasik sorular. Tabiat olaylarını ve rızıkları yönetmekle görevli olan melek hangisidir, kimdir diye sorulduğunda bu şekilde su gelecektir. Klasik soru gelecek dedim ya akılda kalsın diye ben aç böyle boşluk doldurma olarak sizlere anlatıyorum. Tabiat olaylarını ve rızık yönetmekle görevli olan melek bilindiği üzere Mikail'dir arkadaşlar. Buraya Mikail yazalım. Yeniden diriltilen kişilerin hesap vermek üzere toplanmasına haşr denir arkadaşlar. Bu toplanma işi haşr kelimesiyle ifade edilir. Kıyamet kopacağı zaman İsrafil'in üfleyeceği boruya biraz önce de söyledik ya yukarıdaki bölümde sur borusu denir arkadaşlar. Nokta nokta Allah'ın vahyini peygamberlerine iletmekle görevli olan melek kimdir diye sorulursa Cebrail aleyhisselam olduğunda unutmayın. Bunların hepsi bu tarz sorulara birer cümleyle sorulacak arkadaşlar. Aman dikkat. Bu dünyanın sona ererek yeni ve sonsuz bir hayatın başlamasına ne hayatı denir? Tabii ki ahiret hayatı arkadaşlar. Buraya da ahiret kelimesini yazdık ve bu bölümlere doldurduk. Şimdi bu Cebrail, Sur, Mikail, Haşr, ahiret gibi kavramları mutlaka birer cümleyle ne olduğunu videoyu durdurup yazın arkadaşlar. Size anlattığım bu seçenekli sorular, bu boşluk doldurmaları lütfen videoyu durdurup durdurup not alın. Bir soru bir cevap, bir soru bir cevap şeklinde klasik olarak kendinizi hazırlayın sınava. Çünkü ilk defa klasik bir sınava gireceksiniz. Aman ters köşe olmayalım. Şimdi aşağıda verilen Nas suresinde boş bırakılan bölümlerin doğru bir şekilde tamamlayınız. Evet Nas suresini e, bununla ilgili de yine çalışmalarımız oldu. Nas suresini ezberlemenizde fayda var arkadaşlar. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas böyle şiir gibi gidiyor ezberlediğiniz zaman. Dolayısıyla ne diyor? Boşlukları tamamlayalım. Bakalım. Kul euzu bi rabbin nas diye başlamış. Melikin nas diye devam edelim arkadaşlar.
Melikin nas. Melikin nas. Min şerril Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Özür diliyorum bir an gittim geldim. İlahin nas. Min şerril vesvasil vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fi sudurun nas. Sudurin nas minel cinneti ven nas. Minel cinneti ven nas. Evet görüyorsunuz ki Nas suresi bu şekilde ezbere olunca çok daha güzel aklımızda olduğu için söyleyebiliyoruz. Peki anlamı ne? Anlamını da ezberlemekte fayda var. Cümle cümle size anlatacağım, söyleyeceğim arkadaşlar. Kul auzu bi rabbin nas şeklinde ifade edilen de ki insanların Rabbine sığınırım. Kul auzu bi rabbin nas. Rab orada Rab kelimesi geçiyor görüyorsunuz. Dolayısıyla e, oradaki Rab'dan aklımıza kalsın. İnsanların Rabbine sığınırım. Dolayısıyla birinci boşluğumuzu, birinci cümlemizi böyle yazalım. De ki insanların Rabbine sığınırım. Kul euzu bi rabbin nas. Melikin nas. İnsanların malikine. Tabi şimdi insanların malikine, insanların ilahına e, şeklinde devam ediyor. Dolayısıyla de ki insanların Rabbine sığınırım. İnsanların mal- malikine. Devam edelim. İnsanların malikine. İlahin nas, insanların ilahına. İnsanların ilahına. Min şerril vesvasil hannas. İnsanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin e, şerrinden ifadesi var. Buna da bakalım. İnsanlara kötü şeyler fısıldayan, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvese veren, o sinsi vesvesecinin şerrinden Min şerril vesvasil dedik. Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas. O ki insanların göğüslerine vesvese verir. Onu da yazalım. O ki insanların göğüslerine o ki insanların göğüslerine vesvese verir. Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ve nas. O da gerek cin gerekse insanlardan Allah'a sığınırım diyor. Bakın hem cin hem de insanların kötüleri olabileceği ıı, açıkça burada söylenmiş. Gerek cin gerekse insanlardan Allah'a sığınırım. Evet bu şekilde Nas suresini hem Arapçasını hem de Türkçesini hatırlayalım arkadaşlar. Bu şekilde sorulacağı tahminimiz üzerine ben hem Arapçasını hem de Türkçesini sizler için hazırladım. Ama ezbere bilirseniz bunu işiniz çok daha kolaylaşacak. Çünkü şiir gibi dedik ya okuması da kolay, meali de akılda kalması adına çok kolay. Onun için cevabımız bu şekildeydi. Çoktan seçmeli soruların da yine klasik sorulara çevrilmiş halini hayal edin. Videomuzu durdurup klasik hale çevirin arkadaşlar. Direkt bilgi olarak veriyorum aklınızda kalsın diye. Dünya hayatının son bulup her şeyin yok olmasına ne denmektedir? İşte buyurun. Direkt klasik bir soru. Bu şekilde klasik e, seçenek verilmeyecek. Bunu direkt sizin söylemeniz istenecek arkadaşlar. Her şeyin yok olmasına ne denmektedir ifadesi ahiret değil, mizan, kevser değil, kıyamettir bahsettiğimiz kavram. Birinci cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Dünya hayatının son bulup her şeyin yok olmasına ne denir? Bir kelimeyle cevap istenecek o da kıyamet diyoruz klasik soru olarak. Kıyamet koptuktan sonra bütün insanların dirilip Allah'ın huzurunda dünyada yaptıkları davranışların hesabını vermek üzere toplanacakları yere ne ad verilir? O yerin ismi arkadaşlar cennet değil, hesap değil, kıyamet değil, mahşerdi. Biraz önce söyledik o toplanılan yer. Dolayısıyla mahşer alanı diyoruz ya e, bazen kalabalık olduğu zaman ortalık mahşer alanı gibi deriz ya benzetme yapılır. İşte bu yerin adı mahşerdir arkadaşlar. Yine aklınızda bulunsun. Dediğimiz gibi klasik olarak gelecek.
İnsanlardan hangisi ahirete iman etmenin insana sağladığı özelliklerinden biri değildir? Aşağıdakilerden hangisi özür diliyorum? Ahirete iman etmenin insana sağladığı özelliklerden biri değildir. İnsanın tedirginliklerini ve korkularını giderir mi? Kesinlikle evet. İnsanın hayatına çeki düzen verir. Bu inanca sahip olan insan hiçbir şeyin boşa gitmeyeceğini bilir. İnsan adaletin sağlanamayacağını gördüğü için umutsuzluğa kapılır. Böyle bir olumsuzluk his yok arkadaşlar. Onun için cevabımız Denizli seçeneği bu soru için. Varlıklar alemine ilişkin aşağıda söylenenlerden hangisi yanlıştır diyelim arkadaşlar. Evet, alemdeki bütün varlıkları yaratan ve evreni düzene koyan Allah'tır. Kesinlikle ve kesinlikle doğru. Alemde görünen ve görünmeyen sayısız varlık bulunmaktadır. 18 bin alemden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu da doğru. Varlıklar yalnızca duyularımızla algılayabildiklerimizden ibaret değildir. Tabii ki e, görüp de e, inandığımız var. Görmeyip e, yine inandığımız var. Dolayısıyla duyu organlarımızın yetersiz kaldığı şeyler var. Ama biz yine de e, inanıyoruz biliyorsunuz. Varlıklar yalnızca duyularımızla algılayabildiklerimizden ibaret, ibaret değildir ifadesi de aynı şekilde doğru. Bir şeyin varlığını kabul etmek için mutlaka onun mutlaka görülmesi gerekmektedir. Biraz önce söyledik ya. Göremediğimiz şeyleri de aynı şekilde inanmalıyız. Çünkü ona göre varlığının delilleri var arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği bu soru için. Evet Hazret e, aşağıdakilerden hangisi Hazreti İsa e, zamanında yaşamamıştır? Evet Hazreti İsa zamanında yaşamayan birini bulacağız. Arkadaşlar bir kere Meryem, Yahya, Zekeriya, Yusuf. Biliyorsunuz ki Yusuf Hazreti Yakup'un 12 çocuğundan biri milattan önce 1592 yılında doğdu. Dolayısıyla milattan önce 1592 yıl diyor. Bakın milat daha 1592 yıl var Hazreti İsa'nın doğmasına. Çünkü sıfır olarak kabul ediyor, ediliyor biliyorsunuz. Dolayısıyla cevap direkt C seçeneği olarak bunların doğum tarihini bilmemizde fayda var arkadaşlar. Burada baktığımız Yahya yine milattan önce 10 ile 30 İsa'nın çağdaşı yani İsa'ya yakın 10-30 yıl civarında bir fark var aralarında. Dolayısıyla onun çağdaşı Zekeriya'nın ise oğlu olan Yahudi bir din peygamberi. Arkadaşlar dolayısıyla bunlar da olamaz. Hazreti Meryem zaten onun annesi. Haliyle Hazreti Zekeriya'nın oğluydu bu Yahya her ikisi. Bu da yine milattan önce 10 ile 30 yıllar arasında dedik. Hemen hemen emsaller ama C seçeneğindeki Hazreti Yusuf <coughs> <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. 1592 yıl önce e, doğmuş. Dolayısıyla onun zamanında yaşamamış. Cevabımız Ceyhan seçeneği bu soruda. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet buyurun size bir klasik soru daha. Cebrail peygamberlere vahiy getirmekle görevli olan bir melek. Doğru mu? Evet. Azrail ölenleri sorguya çekmekle görevli. Arkadaşlar sorguya çekmez. Sadece canını alır biliyorsunuz. E, sorguya çeken meleklerin ahiretteki, kabirdeki münker ve nekir melekler olduğunu biliyoruz. Şöyle bir çarpı koyalım. Mikail tabiat olaylarını idare etmekle görevli. Evet, e, yiyecek, içecek, rızık olaylarını da yönetiyor biliyorsunuz. Bu da doğru. İsrafil kıyametin kopması ve yeniden diriliş sırasında sure üflemekle görevli melek. Bu da doğru. Bu tarz meleklerin görevlerini iyi bilin. Kesin gelecek arkadaşlar sınavda. Dolayısıyla Azrail sadece insanların veya canlıların canını alır. Ölenleri sorguya çekmez arkadaşlar. Onun münker ve nekir meleklerinin işi o iş. Evet yedinci sorudayız. Allah Kur'an-ı Kerim'de peş peşe gelen iki surede şeytanın kötülüğünden korunmak için kendisine nasıl sığınacağımızı öğretmiştir. Bu Muavvizeteyn adlı verilen bu iki koruyucu sureler aşağıdakilerden hangisidir? Hep deriz ya bir sıkıntı olduğu zaman bir felak nas oku, bir nazar değdiğini düşündüğümüzde bir felak nas oku deriz ya arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz iki sure Felak ve Nas sureleridir. Kur'an'ın 113. ve 114. surelerine verilen ortak isim arkadaşlar. Dolayısıyla koruyucu sureler olarak da bilinir. Cevabımız Bursa seçeneğindeki Felak Nas surelerdir arkadaşlar. Evet diğerine bakalım. Size Muavvizeteyn sureleri hangi sureler dediği, dendiği zaman ki sorulacağını düşünüyoruz. Felak ve Nas sureleri o iki koruyucu sure olduğunu unutmayalım. Ahirette insanların günah ve sevaplarının, iyilik ve kötülüklerinin tartılacağı e, manevi teraziye ne denir ifadesi var. Terazinin biraz önce mizan olduğunu da söyledik. Günahları, sevapları gramı gramına tartacak arkadaşlar. Amel defteri zaten bizim iyilik ve kötülüğümüzün yazıldığı defter. Hesap, hesap günü vereceğimiz hesap. Mahşerde o toplanma alanı dedik. Dolayısıyla cevap Denizli seçeneği diyelim bu soruda. Yapayalnızken bile dertli değildir başım. Sağımda ve solumda melekler arkadaşım ifadesi var. Peki yukarıda hangi meleğin görevinden bahsedilmektedir? Dünyadaki sağımızdaki ve solumuzdaki meleklerin kiramen katibin yani katip melekleri, yazıcı melekler olduğunu unutmayın. Hep şu an bile yanımızda, sağımızda, solumuzda bizi dinliyorlar. Ağzımızdan ne çıkarsa yazıyorlar. Haliyle münker ve nekir ahiretteki sual melekleri, hafaza meleği dediği melek insanları dünyada koruyan melekler arkadaşlar. Mikail de zaten biraz önce söyledik ya doğa olaylarıyla ilgileniyor. Haliyle cevabımız Adana seçeneği diyelim bu soruda.
Evet bir açıklamamız var. Yukarıdaki ayetten aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Kur'an-ı Kerim'de kim zerre kadar hayır işlerse bunun karşılığını görecektir. Kim zerre kadar kötülük işlerse de bunun cezasını görecektir ifadesi var. Yani ne yaparsak karşımıza o çıkacak. İnsan şeytana uyarsa hep kötü şeyler, hep kötü işler yapar. Bununla ilgili bir açıklama var mı arkadaşlar? Yok. Aslında normal <laughs> doğru ama buradaki açıklama da yok. Dünyada yapılan işlerin ahirette mutlaka karşılığı var. Evet. Mutlaka karşılığını göreceğiz. Cevabımız Bursa seçeneği arkadaşlar. Allah iyi şeyler yapan kullarını daha çok sever diye bir şey yok. Yaptığımız bütün işler melekler tarafından yazılmaktadır. Normalde evet ama biz yukarıdaki ayete göre cevap vereceğimiz için cevabımız B seçeneği diyelim yine o soruda. Aşağıdakilerden hangisi cinlerle ilgili yanlış bir bilgidir? Geleceği bilirler bilemezler arkadaşlar. Allah'tan başka geleceği bilen yok. İbadetle sorumludurlar. Aynen insanlar gibi evet. Hızlı varlıklardır. Doğru cismani varlıklar. Ateşten yaratılmışlardır. Aynı şekilde doğru bir bilgiyken geleceği bilirler ifadesi yanlış arkadaşlar. Varlıklar alemi somut ve soyut olmak üzere iki kısma ayrılır. Aşağıdaki varlıklardan hangisi soyut varlıklardan yani elle görülüp tutulup gözle görülmeyen. Dolayısıyla bitki somut, melek soyut, hayvan somut, insan somut. Cevabımız Bursa seçeneği diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. <laughs> Kanalımızın ismi ÖZEL ÖĞRETMEN. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın ama lütfen ÖZEL ÖĞRETMEN kanalımızda kalın.